Merhaba arkadaşlar. Bugün maç oyunu iki bin yirmi altı oynayacağız.
I've got hemophiliac roots, so I avoid collisions every reshoot.
Ben bunu oynayacağım.
Hotel tower towers bring me liberty.
Ben normalde Galatasaray'dım.
Know that the devil ain't as good in three.
Ama
Hot tropic, body aligned by heaven. Hold that thought, stay a single five seconds.
çok değiştirmiş oldum.
Be like my mama, bear me, bear children, proud papa, father with your ball in the field. But baby, where's your pass block? Triple coverage in the end zone. I call the shots, I'm the one that scarred you. But stripes do harmonize. Use your body, use your brain. Build that body, feed that name.
Çok güzel bu.
Prove that theory, know your saint.
Ben eskiden oynuyorum.
Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsin.
Güzel. Böyle oyunda top bak. Karakterim ben bu, bu kırmızı karakter benim.
Teknik direktörlerin kadro tercihlerini görelim.
Kırmızı karakter Hmm. doksan üç mü?
Ve maç başladı. Pozisyonu kaybediyor.
Tamam mı? Ara pas.
Geri pas. Arka tarafta gerçekten büyük bir karışıklık var.
Bu.
Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz.
Amca. Pas. Pas.
Çok talihsiz bir kendi kalesine gol. İşte top gidiyor.
Şut.
Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor.
Pas.
Güzel blok. Topu ileriye taşıyor. Bu bir şans mı? Topu tutamadı.
Şut.
Anlık tehlikeden uzak. Kaleci için çok da zor değildi. Pozisyonu kaybediyor.
Tamam.
Topu tutamadı. Birebir de iyi oynuyor.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
Buraya.
Güzel bilek hareketleri. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Bir milimetreyle fark yaratabilirdi. Tehlikeli bölgeye doğru gönderiyor. Kaleci tarafından reddedildi. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Üst düzey harika bir kurtarış. Direğe çarpıyor. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Takım agresif bir tavır sergileyerek maçın başında liderliği ele geçirdi. Kaleci nispeten rahat durumda. Topu ileriye taşıyor.
Hı. Hı.
Ara pası gönderiyor.
Hı.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Oyunu durduran büyük bir müdahale. Arkada pozisyon alıyor. Pas verecek alan arıyor.
Buraya mı?
Sağdan ara pas. Güzel bir ara pası. Güzel kurtardı. İlk yarının tam olarak böyle geçmesini istiyorlardı.
Bir sıfır. Hayır, gri.
Neyse. Neyse. Güzel.
Bir sıfır.
İki sıfır. Five.
Bunu kafama takıyorum.
Hı?
Bunu tek.